Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PUBG Mobile videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber win almaya çalışacağız. İnşallah win alırız. Pardon, konuşamadım. İnşallah win alabiliriz sizlerle beraber. Bu arada arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Ben video çekerken siz de 3 saniyelik zamanınızı ayırıp like ve abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Lütfen arkadaşlar, buna çok ihtiyacım var. Zaten yeni hesap kurdum. Evet arkadaşlar. Şöyle lootlanacağım ama şöyle lootleniyorum ama bir güzel silah bulamadım. Tek iyi silah bu. Neyse. Adam var sanki şurada. Bilmiyorum, bakayım. Adam var sanki. Adam sesi var. Evet, silah sıkıyorlar. O gördüm. Şu adam adamı baydı. Vur bakayım. Öl. Ölmüyor. Vur vur. Ölürsün be. Tamam. Bitti. Tamam, bu bitti. Lan sen nereden çıktın? Arkadaşlar bu nereden çıktı ya? Böyle şey mi olur? Öl bakayım ben. Loot'u da kötü ya. Neyse. Biz güzel loot bulmaya çalışıyoruz. İnşallah birisinden M416 çıkar. Bir de şey çıkar inşallah. Şey vardı ya, küçücük tüfek vardı ya, fişek. İnşallah o da çıkar. AMR, AVM falan çıkar. Ha, bu da bayılmış zaten. Şimdiden 2 kill geldi. Bomba alalım, ihtiyacımız olur. Evet, aldık şimdi. Şöyle adam var. Öldürürüm, bitiririm. Öldü, tamam. Bu bitti. Şu an 3 kill var herhalde. Evet 3 kill var. Yukarıda görüyorsunuz. 3 kill var. Tamam. Lan sen nereden çıktın? Neyse, ölürüz, ölür ki zaten. Hadi lan öl. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan telefona? Hadi lobi lobi, hadi yat aşağı. Başka birisi de vuruyor. Şunu bitireyim. Evet, şunu bitirdim. Arkadan da sıkıyor enayi. Lan her yerden. Ya bakayım tek. Headshot ye, adam yedi. Headshot yemedi de. Öyle öldü. Oo, bir nokta M416. Yani botlara M416. Bayağı çok gelir. <laughs> Aldık M416'mızı. Şu gereksiz eşyaları atalım. Zaten şey hafıza doluyor aga.
Vurma lan. Kimi vuruyor lan? Şurada vuruyor herhalde. Yok. Adam yok. Şimdiden 4 kill getirdik. O adam var mı? Evet, adam var. İyi, en sevmediğim dürbün. İnşallah bu da en sevmediğim dürbün değildir. 2x. En sevmediğim dürbünlerden birisi. Neyse. Yine de dürbün dürbündür. Can basalım. Canımı baya şey yaptılar, azalttılar. Adam var. Öldürürüz be. 7 ölmedi ama. Ölmedi. Şunu deneyeyim. Ölen. Otobüs mü bekliyorsun? Yoksa dolmuş mu? Vurma lan. Arama oğlum. Tamam, bu bitti. Can basalım. Her seferinde aynı can gider diyorlar. Neyse. Şu an 5 kill'ımız var. Dürbünleri değiştirdik. Birazdan değiştireceğim zaten. Ya bilmiyorum. Değiştim değiştim. Takım arkadaşımı bayıldılar. Silah sesi geliyor. Orada. Aynı kişi. Headshot yedi. Öl lan. Öl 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 öl. Lan adam var orada. Nerede? Lan görmedim. Arkadaymış. Arkamdaymış. Ne oluyor lan? Vuruyor galiba, değil mi? Vurdu tam. Arkadaşını şey yapmaya çalışıyor. Bayıldı herhalde. Yok. Bayılmamış arkadaşını. Ne oldu lan, arkadaşlık mı istiyorsun? Nope. Arkadaşlık istemiyordu arkadaşlar. Bana kızmayın. İstemiyordu. Onda 71 kişi kaldı. 6 kill getirdik. Ben bence bu maçta bombayla bir kişi öldürürüm. Bence bombayla bir kişi öldürürüm. Lan adam var. Adam var. Gördüm. Hepsi kaykayın yüzünden oğlum, ne oluyor telefona? Lan öldür artık. Arkadaşlar kaç FPS oynuyorum diyorsanız 60 FPS oynuyorum. Yani 60 FPS normalde donmuyor ama neydi, video çektiğim için biraz donabilir. Özür diliyorum.
Tamam, bu da gitti. 8 kişiyi öldürdük şu an. Şu da kalmıştı zaten. Nerede? Nerede lan o enayi? Kaçmış zaten, birazdan ölecek. Lan adam var. Ayak sesi geliyor. Bomba alalım. Evet. İşe yarar. Nerede lan o adam? Neyse. Hep aynı seferde aynı canımız gider diyorlar. Adam var. Bombayı yedin şimdi. Olur mu? Yok, olmaz. İnşallah olur dediğim. Aga be. Her zamandaki dediğimiz gibi Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer olacak bence. Afiyet olsun. Afiyet olsun lan bu bomba. Hediyem olsun. Afiyet olsun. Bismillahirrahmanirrahim demedin mi? O neden sen Bismillahirrahmanirrahim demeden yemek yiyorsun? Ayıp ayıp, şeytan da seninle beraber yer. Neyse, şu an bayıldık. Bayıldık daha doğrusu. Arkadaşı birazdan gelir. Bilmiyorum, herhalde gelir. Adam var şurada ama şu an onunla uğraşamayacağım. Uğraşamayacağım. Gel bakayım adam. Evet. Böyle ölürsün. O M4 M24'ü var. Konuşamadım, pardon, özür diliyorum. M24'ü var. Arkadaşlar birisi bana UC versin hakikaten. Silah alayım buz diyarı. Bu arada yeni buz neydi? Kutup mumyası geldi. Yani dersek böyle daha güzel oluyor bence. Buz diyarı mumyası. Buz diyarı mumyası. Ama gerçekte adı şey, kutup mumyası. Arkadaşlar 6 kere aynı can gider diyorlar bana. Ses duydum. Şuradaydı herhalde. Evet. Şurada bir yerde duydum ses. Evet, orada gördüm. Ya bakayım. Aga be, olmadı. Şimdi bir daha sıkacağım. Yedi bu sefer ama yarısı gitti. Yine olmadı. Bu sefer olacak eminim ve oldu. Bu da bayıldı. Arkadaşlar sanki kill'ın yerine lootlendik. Anladınız mı espri? Yani lootlenmedik. Kill loot aldık. Yani loot bizim için kill oldu. Skor oldu. 9 kişi öldürdük şu an. Tamam, 10 oldu.
İnşallah win alabiliriz. Zaten 50 kişi kaldı. ASL'ciyim. Camiye buradan selam. Lan tırman arkadaşlar. <laughs> Tırmanmaya çalışıyorum. Tırmanamıyorum. Evet. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an bir adam çıksa zaten öldürürüm. Ama canımı bayağı lan. Kim vuruyor? Tam orada var, gördüm. Ya bakayım. Yemedi. M416'ya geçtim. Lan öl. İnşallah ölür. Arkamda sıkıyor. Dur şurada da adam var. Şunu halledeyim. Şunu halledikten sonra. Lan, lan hayır hayır. Canım baya kötü. Baya kötü azaldı. Rakibin de canı baya kötü azaldı. Öl bakayım. Lan ölmüyor da neyse. M24'e geçeyim bari. Lan öl artık. Öl öl. Adam ol lan. Al lan. Böyle ölürsün. Benimle uğraşma. Al sen de. Bir tane daha ye. Hadi yürü git. Lobi lobi hadi lobiye lobiye. Dersi nerede kaçtı sigara içen? Anca kaçar. Canıma bak ya. Tamam arkadaşlar, bunu hallettik. Tamam, sen neredeydin? Allah Allah, canımı ne kadar azaldığını gördün mü sen? Allah Allah. Neyse. 12 kişi kaldı. Yeneriz aga. Yeneriz. Adam var. Orada adam gördüm. Öl artık, öl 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 öl. Bu sefer öldü. İşte böyle çat yersin. İnşallah güzel lotu vardır. 6 tane 60 tane kredi paramız var. Lan ne ettiriyorsun lan? Takım arkadaşınım. Allah Allah. Tamam. 13 kill getirdik. Arkadaşlar win aldık sizlerle beraber. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.